Herkese merhaba arkadaşlar. Adem'ine hoş geldiniz. Güneşli bir Antalya sabahı. Günlerdir süren yağmurun arkasından güneşi şükür gördük. Yeni yılın ilk günü güneşle uyandık. Sevindirici bir şey. Akşam yılbaşını kutladık. Bizim açımızdan pek kutlamaya da benzemedi. Oğlan hastaydı. Biraz buruk bir kutlama oldu ama işte her şeyden önce sağlık diyoruz. Sağlık olmadıktan sonra her şey boş. Evet. Daha iyi şimdi sabahleyin. Akşam eve geldiğimde saat 12'yi geçerek bir Instagram'a baktım. Daha doğrusu ben bakmadım. Eşim bakıyordu, o söyledi. Elektriğe zam gelmiş diye. Konutlarda %50, iş yerlerinde %125 vesaire bir şeyler söylüyordu. Akşam o kafayla tabii inanmadım. Yoktur dedim, trolldür dedim. Ya şakadır yani. Bir anda %50 elektriğe zam mı gelir? Tam da kışın ortasında herkes ısınıyor. Sabah da teyit ettim, gördüm, doğruymuş yani. Belli bir kullanıma kadar %50, belli bir kullanımın üstü daha yüksek, kademeli. İş yerlerine zaten yüksek. İş yerlerine asgari ücreti de yüklediler. Bir de üstüne üstlük elektrik zammı şu anda geldi. Ayrıca doğalgaza da %25 zam geliyormuş, gelmiş yeni yılla birlikte. Yeni yıl bayağı sürprizlerle dolu oldu. Güzel bir hediye paketi oldu bizim için bu zamlar. Çok güzel oldu. Mis, mis, mis. Şimdi iş yerine gidiyorum. Yeni yılın ilk günü. Yeni fiyat tarifesiyle hastalarımı karşılayacağım. Dolayısıyla tepki alacağım. Ne yaptın Oytun Bey diyecekler şimdi bana. Ya ben işte ah ah ya bununla karşılaşmak istemediğim için işe gitmek istemiyorum ya. Ya şimdi diyecek ki ne yaptın Oytun Bey? Ya ben ne yaptım arkadaşlar? Ben ne yaptım? Elektriğe ben mi zam yaptım? Akaryakıta ben mi zam yaptım? Doları, euroyu ben mi böyle yaptım? Ben bu ülkenin şartlarını yaşıyorum. Bu ülkenin şartlarında çalışıyorum. Bu ülkenin şartlarında iş üretmeye çalışıyorum. Ben bir şey yapmadım ki. İşte böyle olacak. Şimdi gidince ne yaptın Oytun Bey diyecekler. Neyse, moralinize bozmayayım. Ben yılın ilk günü, yılın ilk günde Antalya'da güneşli bir sabah. Güneşli güzel bir gün. 2-3 gündür aralıksız ve yoğun bir şekilde yağmur yağıyordu. Affedersin, güneş görmeyen yerlerimiz yosun tuttu, o derece yani. O derece. Her tarafımız ıslak. O derece. Neyse. İşte kış aylarında olacak böyle şeyler. Kışın da güzelliği diyemeyeceğim. Yani ben pek kışı sevmiyorum. Benim için Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat olmasa da olur yani. Ama şöyle bir işte malum bizim Şeyma Subaşılarımız falan var ya, onlar gibi hep yaz aylarının olduğu yerlere gidemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Bugünleri de yaşadığımız yaz günlerinin kirası olarak yaşamak zorundayız yani. Bugünleri de yaşadığımız yazların, sıcak günlerin, denizin, güneşin kirası olarak yaşamak zorundayız. Turgut Reis Caddesi arkadaşlar. İlla ki tabii ki sabah, sabah da değil öğlen oldu gerçi, saat 12.30 şu anda da tabii. 1 Ocak tatil, birçok iş yeri de geç açıyor, ben de dahil. Resmi kurumlar tatil zaten. Millet istirahatte evlerinde. Gördünüz mü? Görmüşsünüzdür ya elektriğe, suyu, şeye, doğalgaza gelen zamları. Görmediyseniz de hala şanslısınız ki şanslısınız yani, yılbaşının neşesini hala içinizde yaşıyorsunuzdur. Benim neşem pek kalmadı, kaçtı. Ne oldu bu dolar 10 lira diye göbek atanlar? Arkadaşlar ne oldu dolar 10 lira diye göbek atanlar? Diyorlar ki şimdi şey, ya işte büyük şirketlerin yıl sonu ödemeleri var. Mecburen dolar alımı yaptılar. O nedenle piyasa yükseldi. Oğlum onlar dolar aldıysa Merkez Bankası sattığında almıştır o büyük şirketler. Ya onlar keyfine mi büyük oldular? Hani diyor bir reklam var ya, malum 3 harfli marketlerden bir tanesi. Büyük olduğu için mi ucuz, ucuz olduğu için mi büyük? Yani büyük olduğun için varsın ya. Yoksa küçüklerin bu ülkede yaşamaya şansı yok zaten. Evet. Onlar dolarlarını aldı zaten. Yeni bugün almıyorlar ki, dün almıyorlar ki. Aldılar zaten piyasada. Hadi dolar diyelim, tamam öyle. Hadi de ki dolar ondan yükseldi. Peki altın niye yükseldi? Altına da mı borçlanan var? Altın bir yatırım aracı doğru ama alışveriş aracı değil. Hadi dolar de ki hem yatırım için kullanılıyor hem alışveriş için kullanılıyor. Altın niye yükseldi o zaman? Göbek atan arkadaşlar size söylüyorum. Körü körüne savunan arkadaşlar size söylüyorum. Bu ülkenin vatandaşını düşünenler bu zamları niye yapıyorlar? ÖTV'den niye vazgeçmiyorlar? Çünkü ödemeleri gereken teminatlar var. Geçiş ücretleri var. Yaptılar ya boy boy köprüleri, otobanları. Onların geçiş ücretlerini ödemek zorundalar. O yüzden vergilerden vazgeçemiyorlar. ÖTV'lerden vazgeçemiyorlar. Mazot ucuzlayamıyor o yüzden. Bak bu gece itibarıyla, yılbaşı gecesi itibarıyla gene zam geldi. Dostum sen niye kırmızıda geçiyorsun ki? Vallahi artık helikopterle bile ceza yazıyorlar. Devlete para lazım. Sen niye kırmızıda geçiyorsun?
Hava çok güzel arkadaşlar. Güneşli. İnşallah günümüz de güzel olarak, aynı hava kadar güzel olarak, hava kadar temiz olarak devam eder. Şimdi gelecekler, sen ne yaptın Oytun Bey diyecekler. Ne yaptın Oytun Bey? Ne yaptım ben ya? Fiyatlara zam yaptım. Neden yaptım? Çünkü asgari ücrete zam geldi. Elektriğe zam geldi. Aşı ve ilaçlara zam geldi. Sattığım mamalara zam geldi. O yüzden zam yaptım. İşte ne yaptığımın özü bu. Ben bunu yaptım. Ben bir şey yapmadım. Evet arkadaşlar, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Kanala destek olmayı unutmayın. Abone sayımız duran bir sürece girdi. Bir ara çok güzel artış vardı. Özellikle Jawa videolarının bu konuda etkisi vardı. Ama maalesef artık Jawa yok. Jawa ile kaza yaptım. Jawa trafikte kullanılacak bir motor değil. Çok güzel bir motor. Çok zevkli bir motor. Ama keyfe keder kullanılacak bir motor. Antika neticede. O nedenle Jawa'yı sattım. Videolarıma destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Yeni yılda sağlık, mutluluk. Önce sağlık, sonra mutluluk, sonra da emeklerinizin karşılığını almanızı diliyorum. Kendinize iyi bakın, nice mutlu yıllar.